Oraya nasıl çıkılacak?
Yalnız değil, beraber.
<laughs> Çık dışarı ya. Çık. Terbiyesiz herif. Burada hizmet veriyoruz.
Vereceğin hizmeti şey yapayım, ben gidiyorum.
<laughs> Geliyor musun hacı?
Allah.
Şuradaki hotspotları kapatmalıyız.
Headshot.
Bundan haberin var mı?
Headspot. Kamu spotu.
Hotspot. Sıcak spot yani. Sıcak nokta.
Hot dog. Sıcak köpek mi yiyoruz lan biz?
<laughs>
Allah!
Ne oldu?
Bir saniye. Şunları bir şişireyim de uzaylı kafası gör.
Adonisleri mi şişiriyor?
Ana bunlar şişmiyor.
Aynen, uzaylılar bağışıklıklı
Kadınlar şişirsek ya da bebekleri. <laughs>
Evet. Evet. <laughs>
Oo.
Ben anladım şeyi, ana fikri anladım hacı. Merak etme.
Tamam sen anlasan yeter. Çözdün mü?
Yani ne? Bu niye böyle? Neden böyle?
Çözdün değil mi?
Evet.
Tamam, engel olmadıysa <laughs> sıkıntı yok.
Sağ ol Allah razı olsun ya. Çok düşüncelisin kardeşim. Size ne oluyor ya Allah'ın cezaları?
Oo, ayrıca hacı şu. Oo! Ne buldum?
Ne buldun?
Şey, sağa basıyoruz ya.
Ha?
Tabi bayağı yüksekten atladım mı? Bir de yönlendirebiliyorsun havadayken.
İyi vuruyor.
Ben karşıya doğru Süpermen gibi uçabiliyorum yani. Anladın?
Oha ciddi mi?
Evet.
Oha çok iyiymiş.
Ama şimdi niye olmadı? Demin ayarladıydım.
Ya gel şu şeyi görevi yapalım da jeneratörleri bir disable yapalım kardeşim.
Ama yüksekten atlayınca oluyor.
Ondan sonra onu da yaparız, hallederiz yani. Bu arada dubstep gun benim...
Elektrik gidince ne yapacağız? Jeneratör şey olunca.
Çık dışarı. Çık. <laughs> Çık. Bir daha. Zaten buraya çıkamayacaksın galiba.
Niye disable yapıyorsun?
Oradan mümkün değil.
Ben çıkarım, beklesin.
Hadi bekliyorum. Ben de buradan clusterları topluyorum senin için. Kardeşim kullansın diye.
Ha. Senin toplayacağın cluster'dan da hayır gelmez.
<laughs>
Senin topladığın cluster'la şey açılmaz lan. Yetenek açılmaz.
Evimiz yuvamız dağılır diyor.
Ocağıma cluster ağacı dikersin sen.
Oo. <laughs>
Ah.
Ay. Abi cidden çok fenaydı. Biliyorsun.
Ya biliyorum ya, kafam yerinde değil zaten, sinir oldum.
<laughs>
Hayata isyanım var ya. Ah!
Tövbe de dilin ısır.
Şu an akıyorum. Oy.
Ne oldu lan? Sıvı hala mı geldi?
Yok hayır. Ha, Allah.
Nereye akıyor?
Allah. Tek başıma yaptım acı.
<laughs> Allah Allah diyen Alperen.
Yalnız bir dakika bir şey diyeceğim. Serinin önceki bölümlerinde şu yapmaya çalıştığımız bu disable yapılan yerleri
Bir şey yapmaya çalıştım. Kısa çara.
götümüz çıkardı hacı, hatırlıyor musun?
<laughs> Götümüz çıksaydı oturamazdık.
The best part of injecting a virus into the simulation is killing all the Zin motherfuckers who
Şu an
Allahu
came out.
oturuyor.
Ekber.
Yalnız bu kuleye çıkılmıyormuş. Nasıl bir gemi lan bura? Aha.
O adam nerelere gitmiş ya? O nasıl kule bir kere
Aa, yön veremiyormuşsun hacı ya. Ağzını. Anam. Aa, elim.
Ne oluyor lan?
Ne bileyim oğlum, elime bir anda bir acı girdi Allah'ım.
Oha geçmiş olsun.
Tam tırnağımın şeyine. Tırnağıma yani. İçine, etine.
Ha tamam. Tırnağmış şey.
Bilmiyorum, değişik bir yere girdi. Çok huylandım, böyle değişik oldu.
<laughs> Geçmiş olsun kardeşim ya.
İlk defa böyle bu acı hissediyorum.
Acın acımızdır.
Geçirenler sağ olsun ya.
Bu arada şey çok iyi oldu.
Ne yaptın şey yine?
O 27. 26. leveldeki perke vermek. Bir hava akımı yaratır diyor. Arabaları falan savurur diyor ya.
Bir sinerji. Aha 25 olmuşum bak. 26 olunca kesin açacağım onu.
<laughs> Haydi hayırlısı. Halaylısı.
Bende para da bok. Kroyum ama para bende yani.
Ay. Ay sırtım çok kaşındı. Allah. Allah. Bu arada.
Kaşıyı vereyim.
Aynen.
<laughs> Yanında biri olması gerekiyor. O çok kötü bir duygu ya. Uzanamayacağın yerde.
Yok benim uzanacağım yerde. Ah tamam şeyi bıraktım. Klavyeyi bıraktım artık bir saniyeliğine, kusura bakmayın arkadaşlar.
Tam sırtını kaşı. <laughs> Ya videoyu durduraydım bari.
<laughs>
Adam sırt kaşımak için. Mal ya.
Şey. Sıkıntılı tabii. Recharge rate. Güzel ya. Hacı dubstep gun bayağı iyi olmuş. Damage'ı fulllemişim ben. Hiç sıkıntı olmuyor. Adamları deşiyorum, dağıtıyorum. Sen bu arada göreve mi gidiyorsun bu arada?
Lan kaybından gideceğiz ya. Yo, görev görünmüyor ki bende.
Gözükmüyor mu? Az önce açılan şey sende yukarıda gözüktü değil mi? Virüs uploaded falan dedi inşallah.
Yo.
Demedi mi?
Çocuk seni döverim bak virüs upload olmadıysa.
Abi tava bassana.
Ha.
Benim görevimi seç istersen bir.
Hangisi?
Bakayım. Hangisi olduğuna. Dur ben şey yapayım. Sana şey gitsin. Geldi mi?
Bakıyorum. Geldi.
Kabul et.
Kabul et.
O zaman tamam.
Oğlum niye göreve gitmiyorsun diyorum.
Hı. Kime diyorsun?
Alperen gidiyor diyor. Bilmiyorum ya, ben ne dedim bilmiyorum. Harbi bak.
Ne oluyor lan? Oğuz iyi misin?
Ne?
İyi misin?
I'm fine.
Kendine gel.
<sighs> Bir nefes almam lazım.
Ayrıca yukarılardan vurmam lazım anlaşılan.
Need for Speed. NFS.
Need for breath.
Need for S.
Şop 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 şop.
Need your.
Breast. <laughs> Hey. Oğuz'un kafa gidik.
Çocuk YouTube'da neler izliyor acaba? Çocuklara uyuyor.
Ya ben YouTube'dan bir şey seyretmiyorum hacı. YouTube'a video yüklemekten seyredemez oldum biliyor musun?
Harbi lan. Ne kota kalıyor ne bir şey kalıyor ağzına tükür.
Valla arkadaşlar size şöyle söyleyeyim, günlük 2 GB falan upload yapıyorum. Bok gibi internet hızıyla. İyi günümde bir de bu. Allah
Sen yine şükret. Upload hızın kaç senin?
80 KB bölü saniye.
Oyun dondu. Ha iyi geldi.
<laughs> Hatta.
80 kilobayt mı?
Ha. O da maksimum ama.
Benim en iyi halinde 60. Kızım kotayı açtım 30'a düşüyor.
Oy oy oy. <laughs> Oy oy. Düşünün arkadaşlar derdimizi. İstanbul'daki upload hızı aynı 16 megabit paketi için Isparta'dan daha hızlıymış. Hani o...
Tabi oğlum onlar 3 megabitle falan upload ediyor.
Aynen.
Bizim Isparta'nın...
Onun <laughs> için biz Twitch'e başlayamadık hani.
Ha.
Eğer merak ediyorsanız. Twitch işi bizim için sıkıntılı oldu. Twitch. La hayır.
Geldim ha.
Ha ha tamam oh. Oh tamam. Oh tam orası. Ne haber? <laughs> Olsun.
Bir elimden alsın şu çocuğu ya. Bir siksin şunu ya.
<laughs>
Ben sikmek zorunda kalacağım. Sikmek yani.
Ha aynen. Ceviz ağacı silker gibi.
Ha.
Yani böyle bir kendime getirmek için.
Şu küreleri nasıl kırıyoruz lan? 3 tane cluster çıkıyor.
Telekinesisle alıyorsun, tutuyorsun, bir yere vuruyorsun. Adam cluster toplarken de ben göreve gidiyorum. Şuraya.
Ya attığım yere bak ya.
Bu cluster. Bu olay çok klas bir olaydır. Lol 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 lol.
The best class. Class. MB 3.
Crunchyroll. Best class for Nuke.
Allah o ne? Yürüyen top var.
Aa, yürüyen topu boş ver de. Buraya Warden geldi.
Ne ara bu oradan oraya? Allah'ım bunlar ne ya?
Ay ay.
Oğlum top yürüyor yürüyor kendini kuruyor. Şey sonra sıkmaya başlıyor.
Oy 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 oy. Oy oy oy.
Küre halinde.
Oy oy.
Oy oy.
Eminem. Nedir bu clusterlar?
Nedir bu güzellik?
Nedir bu clusterlar?
Parmağında yüzükler. Şeyinde de piercingler.
Yok gari uşağım benim. Oy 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 oy. Lütfen lütfen.
Oş.
Lütfen. Lütfen.
P A S.
Ya of, nefret ediyorum bu olaydan ya.
Oho. Yeah. Ne? Nefret style'a.
<laughs> Ya diyecek
Ya bu arabesk rap'ten denen şey var ya, adam psikolojisini bozar ya.
şu an hiçbir şey diyemiyorum çünkü Warden sonunda sen 3 kere Warden'ı öldürdükten sonra ben öldürüyorum hacı.
Hadi be. <laughs> Abi ya.
Ne oldu? <laughs>
Tam yanına gel dedim, çalıyordum.
Ha, çalarsın.
Vallahi çalıyordum bak. Tam canın az olduğunu bileydim çalardım.
<laughs> Tüh.
Bir saniyeyle kaçırdım şerefsiz Salih evlattan.
Tüh. <laughs> Bu arada
Çalaydım tam troll böyle. Vah. Keyfim yerine gelir.
artık delete şey Saints Row.
Time to get serious and take a tank to these motherfuckers.
Öyle bir delilik.
Ne <laughs> oldu? Sen destekleyemeyince cümle kuramadın ya la.
Ya ben şey Warden'ı şey yapmaya, yıkmaya o kadar odaklandım ki hacı şey. Böyle hırs yaptım.
I'm not the first actor to move into politics, but I'm one of the better ones.
O yüzden konuşamaz oldum. Biliyor musun?
Theater, film, television, animation,
O yüzden yani.
Aynen işte o yüzden her videoda ben
commercials. Shit, I've even done video games. Though video games aren't exactly renowned for their storytelling.
rage atıp çıkmışım.
Still, I'd conquered acting.
Okuyor mu?
Hayır.
By the time I got the call from the Saints, I was ready for something new.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Ha, aşağıyı mı okuyorsun dedin?
Hmm.
Ben okuyorum ben ya, aklıma geldi. İşte arkadaşlar bizim kafamızın resmi olarak gittiği an bu an.
Okuyorum ben ya. Okuyorum ben ya.
Abi sen yetkili birine benziyorsun. <laughs> Yok, sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Sanki dünyayı kurtaracak pezevenk.
<laughs>
<laughs> Oğlum hepsi bize dava açacak ya bu şey videolardaki.
Vallahi viral videolardaki.
Hınharca gülen adam ağzında maydanoz var dedim dişinde.
<laughs> Tamam, belki fark etmemişlerdi, artık şimdi tamamen fark ettiler hacı.
<laughs> Ne fark etmeyecekler.
<laughs>
Lan tam cluster alıyordum.
Ama sen de sarı bıyıksın yani. Sana öyle kolay kolay bir şey yapılamaz.
Hatun git CD'leri getir.
<laughs>
Ben de mi onlar gibi giyineceğim?
Sen git orospu bul. Bulacağım işte.
Orospu.
Bulacağım.
Şu orospu deme kızıma var ya.
<laughs>
Biliyor musun o muhabbeti?
Ha, sağ salim.
Nefret ediyorum o muhabbetten. Bilmiyorum bir ben mi nefret ediyorum da.
Ya biz onun videolarını...
Abi bir filmde 30 kere aynı espri mi yapılır ya?
<laughs> Ama bana bayağı komik gelmişti ya.
Yemin ediyorum sinir oldum ha.
Ne bileyim.
Ya tamam bir komik iki komik de olmuyor.
Yalnız bir şey diyeceğim. Beni yakan sensin değil mi?
Her şey ya.
Ha, sustun.
Benim elime <laughs> ateş verirsen ben de bir yerleri yakarım hacı.
Kaldın. Şuna bak, ben hiç fark etmedim bana vurduğunu.
Ben sana vurdum mu bile bilmiyorum. Allah.
Ha tamam, düzelmişim.
İyi bok yedim.
Ne oldu lan?
Patlattın beni.
Aa. Oğlum o zaman farklı yerlere gideceğiz.
Ha.
<laughs> Doğar doğmaz ben arkaya döneyim.
Alperen sen Saints Row single oyna lan.
<laughs>
Çocuk beraber görev yapamıyoruz çocukla ya.
Ay ay.
Harbi lan farklı yerlerde şey varmış, doğru. Farklı yer.
Farklı yerde aynen. Nerede çokluk orada otluk, kokluk, bonsai. Ayrıca bonsai yakalatana 36.000 şey lira şey varmış hacı, ödül varmış.
Aha çocuk bizim odaya girmiş yani. <laughs> Seyret o.
Ne? Ciddi mi?
Evet bir baksan iyi olur. Mikrofonu şey kapatmış, bizi dinliyor. Ha dinlemiyormuş.
Dinlemiyor mu?
Yürü.
<laughs>
Ha beni bir 5 dakika neyse durdur videoyu.
Tamamdır, dur. Döndük arkadaşlar. Neden durdurduğumu da bilmiyorum.
Ah şükür.
Neden durdurmuştuk?
Ha tank mı sürüyorduk? <laughs>
Aynen. Ha bir dakika. Sana lag mı girmişti?
Oğlum,
Bir şey olmuştu. Hayır. Bir dakika, sen benim arkam... Aa inanmıyorum. Aa beyin yok. <laughs> Beyin not found.
ha ayrıca tamir şeyleri de varmış.
Ha şeyleri.
Tamir alabiliyorsun.
Anladım şey. Şeyden anladım direkt.
Şeyden anlarsın tabi.
Aynen şey tahmin etmemiştim ama.
Herkesin şeyi kendine.
Ay ay ay. Konuşurken burnum titriyor, şey oluyor. Kışanıyor. Kışınmak.
Konuşurken burnu kaşınan adam. Şu sen değilsin değil mi? Aynı tanktan benim tanktan var.
Ha yok değilim. Şu an yanımda gözükmüyorsun.
Patlat.
Mor. Mor olan benim ya.
Ha doğru.
Aynen kardeşim ya. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, böyle videolarda çok böyle duraklamamız gereken falan yerler oluyor ama biliyorsunuz bizim bir ofisimiz yok. Bu işi hobi olarak yapıyoruz. Hani eğer hobi olarak yapmasak kardeşim, böyle bir Isparta'da tenha böyle sessiz bir yerde bir dükkan tutup oraya bilgisayarları koyup orada video çekmesi aynen çok güzel olurdu.
Oh şöyle bir ofis açardık. Isparta'da yapmazdım ben bu işi.
Ya bilmiyorum, hani yapılabilir de eğer böyle şey bizim hayatımızı idame ettirmemize yetecek ve atıyorum ben şimdi doktor olacağım.
İnternete bak.
Doktor olduğumdan kazanacağımdan daha fazla kazandıracak bir meslek olsaydı açardık ofisi, yapardık değil mi?
İnşallah.
Ama
Ah, ne bileyim.
işte öyle. Ama maalesef yok arkadaşlar. Öyle bir dünya yok yani. YouTube'da hani video çeken insanlar çok fedakar insanlar. Ben size bu kadarını söyleyeyim. İçinde olmak farklı.
Hepsi değil.
Ya hepsi değil, doğru. Ya bazı arkadaşlar şey yapıyor. Buranın dalga geçilecek bir yer olduğunu düşünüyor. Böyle ne bileyim.
Oyun mu oynuyoruz lan biz burada?
Ya ne diyoruz vallahi ya, vlog mu?
Diyesim geliyor onlara.
Ha pardon, ben kendim <laughs> bana mı dediğini zannettim.
Oyun mu oynuyoruz burada? <laughs> Oyun mu oynuyoruz diyoruz da oyun oynuyoruz harbiden de.
Aynen oyun oynuyoruz da bizim işimiz biraz daha farklı bence.
O
Hani oyunu herkes oynar ama insanlar ne bileyim bu oyunu atıyorum torrentten falan illegal yollardan çekeceği yerde gelip bizi seyrediyorsa hani iyi bir şey yapıyoruzdur, bizi seyretmelerini sağlıyorsak. Ben öyle.
ya da bizi seyredip oyunu beğenip torrentten çekenler oluyordur.
<laughs> Onlar çok sıkıntılı ya.
<laughs> O daha kötü. <laughs> Ha?
Onlar cidden çok sıkıntılı eğer öyle olursa. Ya arkadaşlar Allah.
Ne oldu? Öldün mü?
Evet.
Çakma Mükremin ya.
<laughs> Abi yukarıda helikopter varmış ya. Helikopteri görmedim yarım saattir.
Çapır. Çapır mı?
Aynen chopper. Kusura bakma kardeşim, çok özür dilerim ya.
Oğlum Call of 6'da Chopper'ı bir alırdım Allah. Adamlar Assassin perki alıyor.
Ya.
Ona rağmen öldürüyordum binaların içindekiler.
Ha. <laughs>
Adam oha nasıl görüyorum falan diyordu.
Abi ama çok güzeldi ya. Bak Call of'u yine özlüyorum.
Oğlum Call of 6'da üstüme tanımıyorum. Varsa <laughs> gelsin. Buradan söyleyeyim.
Yalnız şaka maka Call of 6'da bizim biliyorsun bir Evnet falan vardı.
Cidden bu konuda. Ha.
Neydi? <laughs> Az önce korsandan bahsettik.
Alternatif. Aynen.
Ama
Ama şimdi onun şeyi yoktu yani. Ayrı bir şey olarak açtılardı adamlar.
hı. Ya şey oyun o altyapıda ama server falan var hani. Ne bileyim.
Sonra bizim şeyimiz değil yani o. Yasak yoktu yani onu oynamaya.
Hı hı.
Ama sonra dava ettiler, kapandı o.
Aynen davadan önce bir şekilde açığını bulmuşlar yasada. Öyle oynanıyordu Alternet olarak.
Aynen.
Ya şey arkadaşlar, eğer yapabilme imkanınız varsa Steam'de. Şimdi bir tane ininal kart alıyorsunuz. Şeyden, PTT'den veya Migros'tan herhangi bir yerden alıyorsunuz kardeşim. Onun içine 15 lira yüklüyorsunuz. 7,5 dolar oluyor değil mi Oğuz?
Aha, evet.
Mesela Steam indirimlerinde biz Saints Row'u 5 dolara aldık. Gidip 10 lira vererek Saints Row'a sahip olabilecekken torrentten indirmeyin bence. Arkadaşınıza da alın, oynayın. Değil mi kardeşim? Bak ama bizim videoları izleyerek.
Tabii. Tek başınıza oynayacağınıza Steam'den böyle, Steam zaten oyun şeysi için o.
Aynen. Aynen bayağı iyi. Toptan fiyatından perakende acı.
Aynen.
<laughs> Steam'in olayı.
Bir de yaz indirimler falan güzel oluyor. O ana denk getirirseniz, para biriktirirsiniz, bayramlık falan.
Aha, kışın
<laughs>
<laughs> aynen. Ne bileyim. Bayağı iyi olur eğer biz vesile olursak sizin.
Hem kimsenin hakkına girmezsiniz hem de
Hı. O da var. Ya korsan program kullananların savunduğu tek şey hırsızlıktan farklı diyorlar. Biz var olanın bir kopyasını alıp kullanıyoruz diyorlar. Asıl sahibi eksilmiyor falan diye. Ama bence ikisi de şey hani çünkü para kazanabilecek onu üreten insan, sen parasını ödesen. Ama onun parasını ödemediğin için kazanamıyor. Bu da bence şey.
yani adam uğraşmış, oyun yapmış.
Yani
Adam dedim <laughs> kaç kişi çalışıyor bu iş için.
işte ekip. Onun için arkadaşlar şey orijinal forever. Ki orijinal aldığınız zaman bir de verdiğiniz paranın hakkını çıkartmak için iyi oynuyorsunuz. Hani tadını alırsınız oyunun.
Yani para verince ayrı böyle oynayası geliyor.
Aynen.
<laughs> Yüzüne bakmayacağın oyun oynuyor.
Ama <laughs> Ama işte konsolu henüz öneremeyeceğim Türkiye için. Ben Manchester'e gittiydim. Orada ikinci el oyun pazarları falan var. Oyunlarınızı takas edebiliyorsunuz oynamak istemediğinizde falan. Ama Türkiye'de bu yok. 180 liraya yenisini alıyorsunuz arkadaş.
Isparta'da yok. Belki vardır İstanbul'da bilmem.
İstanbul'da var mıdır ki cidden?
Vardır bence ya öyle şeyciler, koleksiyoncular falan.
Olabilir aslında. Doğru.
Biz Isparta küçük yer ya.
Aynen biz dağın başında yaşıyoruz arkadaşlar İstanbul'dakilere göre.
Bizim <laughs> abone kadar nüfusu var zaten.
<laughs> Oha aynen. Hiç böyle düşünmemiştim.
Yaklaşık yani.
Cidden var mıdır? Ama bir dakika.
Allah! Abi patladım. I'm dead.
Fuck! Abi korsandan bahsedince böyle oluyor.
Korsanlar geldi.
Neydi? Korsan. Kor sanayi. Kor üretiyorlar.
Ha.
Aynen.
Doğru.
<laughs> Bak bu sefer ölmeyelim kardeşim.
Korsan.
Opel.
Oğlum büyüyünce bir fabrika falan <laughs> şey yaparsam korsan koyacağım.
<laughs>
<laughs> Korsan ay.
Oha.
Hiç aklıma gelmedi.
<laughs> Adama yüzyılın fikrini önerdim. <laughs>
Aydınlandım ben. Şu tanklar çok zor patlıyor ha.
Abi yalnız 3 dakika bu survival. Hani tank patlatma değil. Tank her zaman patlatılır. Ama bu survival.
Survivor mı?
Evet bu bir takım oyunu.
Kaçalım oğlum o zaman, ben mal gibi. Aha yanıyorum yine. Alperen dur.
Ya yok, survival dediğim şey acı. Puan da topluyorsun da her zaman toplarsın puanı. Rahat toplarsın. Bak bronz oldu bile.
Oh. İyileştim. Tam patlıyordum var ya 10 saniye içinde.
<laughs>
Şeylerin yanında durayım ben o zaman. O şey yapanların, tamir edenler.
Dire ha aynen.
Canım azalınca oraya girivereceğim.
Aynen kardeşim. Bence öyle yani. Bu bir takım oyunu. Survivor. Tam benim oyunum.
Bu bir takım oyunu.
Abi yalnız ne para kaldırdı ya o arkadaş.
O şarkı neydi?
Survivor'ı Türkiye'ye getiren. O diğer formatları da getirdi ya.
Ne?
Deal or no deal vardı.
O ne lan? Ne diyorsun oğlum?
Şey var mısın yok musun İngilizcesi. Deal or no deal. Bildiğin ya...
Acun Ilıcalı'yı mı diyor?
Ha. Abi yabancı formatları getirerek adam para kırdı.
Hemen hemen götürdü parayı diyor ya. Adam getirmiş, götürsün bırak.
<laughs>
Adamın aklına gelmiş yapmış yani.
Yani o hakkını vermek lazım. Ben zaten şey Türkler şerefsize bak ne yaptı falan diye sever ya. Takdir ettikleri adamı.
Adama kaçakçı muamelesi yapıyorlar.
<laughs> Yok acı.
Hemen. Götürdü parayı lan falan diye.
<laughs> Ama hmm,
Cem Yılmaz da öyle diyordu ya. Adam yapmış yani, hak etmiş. Bırak da kazansın yani.
öyle.
Kanal da aldı, <laughs> hayırlı olsun.
Şey zenginin parası acı züğürdün çenesi işte. O mesele.
Aynen. Aynı zihniyet.
<laughs> İşte buraya da korsandan geldik arkadaşlar. Korsan ayı. <laughs>